Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çadır yapacağız. Bir yatak örtüsü gerekir. Bir iki telefon lazım çekmek için de. Bir şarj aleti lazım. Bir tane de bir yatak, pardon yastık. Bir de son olarak bir tane Öncelikle minderinizi buraya böyle koyuyorsunuz. Ardından şimdi de yastığınızı alıyorsunuz. Şöyle bakın. Şöyle koyuyorsunuz. Ardından da oraya yatıyorsunuz. Sonra örtüyü çekiyorsunuz üstünüze. Tabii orada da telefonu hemen buradan şarj istasyonuna buraya koyuyorsunuz. Sonra diğer telefonunuz yanında kalır. Evet. Bitirdik ya. Bir dakikada çadır yaptım. Abi. Oh. Daha da güzel olması için de ne yapabiliriz? Şarj istasyonunu değiştirebilirsiniz. İşte. Şöyle bir şarj istasyonu. Burada yatak. Şöyle örtersiniz. Ve bütün kapalı kalır. Bütün şeyler kapalı kalır. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Normalde canlı yayın yapmıyorum artık. Hoşça kalın, yapmayacağım zaten.